Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ben çok iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de Zeynep Hanımcığım. Alaçatı'da mısınız, Urla'da mısınız?
Alaçatı'dayım, Alaçatı'dayım.
Oh, ne güzel. Hava nasıl? En çok
Kışın Alaçatı'da, yazın Urla'dayım. <laughs>
<laughs> tam tersi. Harikasınız. Nasıl keyifler?
Gayet iyi, çok güzel. Alaçatı tam olması gerektiği gibi sakin, sessiz, temiz, kediler, köpekler.
Oh, oh, harika, keyfini çıkarın.
<laughs> Teşekkürler.
Evet, Tomris Hanım da geldi. Tomris Hanım hoş geldiniz. Dinleyicilerimiz katılıyor yavaş yavaş. Zeynep Öziş, Alaçatı'nın ikonik mekanlarından Taş Otel'in yaratıcısı. Öyle yapmayın yüzünüzü. Siz biliyorum iltifat kabul etmezsiniz ama benim için Zeynep Hanım demek asalet, zarafet, incelik demek. Ama gerçek anlamda incelik, fiziki <laughs> anlamda. Size gerçekten hayranım. Hem kişiliğinize hem yaptıklarınıza.
Evet.
Şimdi sohbete başlamadan önce kısacık ben sizinle ilgili bir takım bilgiler vermek istiyorum sizi tanımayan dinleyicilerimiz için. İzmir Amerikan Kız Koleji'nden akabinde AFS bursu ile Amerika'da Teaneck High School'a gidip sonrasında da 1980 yılında Boğaziçi Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun oldunuz. Üniversite öğrencisiyken Turizm Bakanlığı'nın açtığı ülkesel profesyonel tercüman turist rehberliği kursunu bitirdiniz. Ve onun üzerine 7 yıl boyunca Türkiye ve İtalya'da rehberlik yaptıktan sonra Henkel firmasında kurumsal yaşama geçtiniz. Henkel'in İzmir, İstanbul, Düsseldorf ve Milano ofislerinde ürün müdürlüğünde başlayıp pazarlama direktörlüğüne kadar geldiniz ama sonra ayrıldınız. <laughs>
Evet.
Bu kadar muhteşem bir kariyer yaptıktan sonra duvardan duvara halı üstünde floresan ışıkları altında çalışmak istemiyorum demişsiniz. Ve 1992 yılında hiç kimselerin uğramadığı, sadece belki Çeşmelilerin, İzmirlilerin bildiği Alaçatı köyüne yerleşmek istemişsiniz. 30 yıl önce aklınızda ne vardı da Alaçatı'da hiç kimsenin bilmediği bir yere yerleştiniz?
Aslında tarihleri şöyle bir toparlayalım. Önce ben 62 yaşındayım. Bu kuru <laughs> hani sorarım.
Hiç göstermiyorsunuz. Hiç, asla maşallah.
Ben böyle neredeyse sırtıma yazacağım. 40 yaşında Henkel'den ayrıldım. Yani kurumsal yaşama 40 yaşında son verdim. Otelin açılması da ondan 1-2 yıl sonra oldu. 2 yıl sonra oldu. Alaçatı'da yaşamaya başlamam otelden birkaç yıl önce. Yani Alaçatı'ya ben otel açma amacıyla gelmedim. Önce Alaçatı'ya geldim. Bir yandan çalışıp bir yandan işte hafta sonlarını, tatillerini burada geçirirken işi bıraktıktan sonra yavaş yavaş ya ben aslında çalışmak istiyorum dedim.
Tam böyle misyon, vizyon yaparız ya şirketlerde, onun gibi oldu. Ben ne istiyorumla başladım. Çalışmak istiyorum. Açık havada, doğada olabilmek istiyorum. Bir de daha önce kurumsal yaşamımda sevdiğim insanlara, aileme ve hayvanlara, tabii ki çok sevdiğim kedi ve köpeklerime yeteri kadar zaman ayıramamış olduğum için düşündüm. Ben bunların hepsini bir araya nasıl getiririm? Bir de eski rehberlik deneyimim, eski bir turizmci de olduğum için ya dedim ben Alaçatı'da bir otel yapsam ya diyerek böyle bir işe kalkıştım. Bir günde olmadı. Bir aşağı yukarı sanıyorum 9 aylık bir hamilelik süreci geçirdim. <laughs> Bu fikri doğurana kadar.
Zaten kızım diyorsunuz değil mi Taş Otel'e? Bir kere denk gelmiştim, kızım diye seviyorsunuz. Müthiş.
Böyle otel, taş otel fikri doğdu ve işte binayı aldım, başladım, yaptım, oldu. <laughs>
Tabii böyle anlatırken yaptım oldu diyorsunuz ama yani sonuçta ne hayal ettiniz de böyle bir şey, yani basit bir hayal gibi duruyor ama yani ne vardı hayalinizi süsleyen, neler vardı?
Çok basit bir hayaldi aslında. Basit bir hayat vardı. Yani şu andaki Alaçatı'nın şu andaki durumunu değil, bu andaki 10 yıl önceki durumunu, hani olur da o günlerde bir rüyamda görmüş olsaydım herhalde ertesi sabah uyanıp da o kadar saçma bir rüya gördüm ki anlatayım da gülün derdim herhalde.
Ama hayat böyle değil mi? Şu anda içinde olduğumuz durumu da yani rüyada görsek nasıl bir kabus deriz.
Evet. Şimdi aha, bu söylemi kullanmak istememiştim.
Hayat öyle, öngöremiyoruz.
<laughs> Özellikle kullanmadım. Değişik, saçma bir rüya gördüm derdim dedim. Tabii yani öyle bir şey hiç hayal etmedim. Son derece basit, sade bir hayat hayal ettim. Sevdiğim bir ortamda. Ya, Alaçatı'yı niye zamanında çok sevdim? Niye burada böyle bir kök salmaya iyice karar verdim? Çünkü zaten kendi köklerimi burada buldum diyebilirim. Benim anneannemler Yunanistan drama göçmeni, mübadili daha doğrusu.
Hı hı.
Alaçatı'da Selanik göçmeni çok var. Aşağı yukarı buranın nüfusu 8.000 bir nüfusumuz var. Bunun %30 kadarı Selanik göçmeni, yanlış bilmiyorsam. Ve konuşmaları da çok anneannemlere benzer. Yani sonuçta kan çekti denen bir şey var herhalde. <laughs> Onun için Alaçatı benim için ayrıca hani bir duygusal da bağım olan bir yerdi o zamanlarda. Böyle bir projemi hayale gerçekleştirdim.
Peki, siz basit hayal diyorsunuz, hani biraz böyle çok tevazu sahibi davranıyorsunuz ama sonuçta ben de hatırlıyorum çocukluğumda bir tüpçü vardı, bir kasap vardı.
Ve kahve almaya gelinir.
<laughs> Evet, yani hiçbir şey yokken böyle bir şeye girdiniz ve sonrasında bu basit hayalin aslında Alaçatı'da sonradan oluşacak kültür, sanat, tarih, spor, yaşam kültürünün ve dünyaya açılmasının, dünyanın tanımasında çok önemli bir rol oynadınız.
Kahve. Hayır.
Bu nasıl oldu ve neler hissediyorsunuz? Yani öyle çok basit bir şey değil bu. <laughs>
Ya nasıl diyeyim? Aslında belki şöyle bir ayırmak lazım. Alaçatı'da ben 20 yıldır işletme sahibiyim. 20 yılın ilk 15 yılı bir dönem diye söyleyeyim. Son 5 yılı ayrı bir dönem diyelim.
Hı hı.
İlk 15 yılında ben kendimi yani sonsuz mutlu ve huzurlu hissettim açıkçası.
Hı hı.
Gerçekten yani mutluluk ve huzurun hani şahikasındaydık. Tabii ki gurur da duydum. Şöyle gurur duydum. Hem yaptığım iş bir nasıl diyeyim bir başarı oldu. Sonuçta amacımız para değildi. Paramız para olmuş olsaydı hani 7 odalı bir otel yapmazdım. Dediğim gibi bu birikimlerimi ektiğimi biçtim diyebilirim. Yani 20 yıllık diğer iş hayatımın sonucunda yaptığım şey işte pazarlama okumuş olmak, rehberlik yapmış olmak, turizmcilik olmuş, turizmci olmuş olmak, bütün bunların sonuçta bir başarılı bir iş yeri sahibi oldum. O zaten beni mutlu etti. Ayrıca Alaçatı'da hani ilk olmak, örnek olmak, Alaçatılıların da otel sahibi olmasına da çok hani
Ya ne kadar önemli.
yani bu böyle bir beldenin bir nevi kaderini değiştirmekte bu kadar rol oynamış olmak da ayrıca beni çok mutlu etti gerçekten.
Müthiş.
Böyle bir Zeynep abla, Zeynep abla denmesi hani hala çok çok seviyorum. Dediğim gibi bir 4-5 yıl bir Urla'da yaşadım. Sonra ah dedim ben buraya aitim, buraya döndüm.
Harikasınız. Bence ev ne mutlu bize örneksiniz diye yazdı Gülay sağ olsun.
Teşekkür
Ya ben biliyorum yani çok başka bir mantıkla hem işletmenizi yarattığınızı sonrasında yani kaç kez şahit oldum. Çok kitap okuyorsunuz. Hani gidip büyük kitap marketlerden değil de karşı komşunuz Ömer abiden kitaplarınızı özellikle aldığınızı biliyorum. Yani bunlar çok basit gibi görünen ama çok çok mühim değerler. Yurt dışına açılma nasıl oldu? Yani biliyorum ki bir boy boy bütün önemli dergilerde yer aldınız. Oralara ulaşmak bugün insanlar inanılmaz PR bütçeleri ayırıyor. <laughs> Stratejiler yapmak, <laughs> duyurmak için.
<laughs> Eğlenceli bir şey oldu. Yani hiç PR bütçemiz falan olmadan o tamamen tesadüf eseri oldu. Hani Avrupa'nın en hoş 20 otelinden biri falan seçildi işte bir 8-10 yıl önce.
O nasıl oldu? Onu biraz anlatabilir misiniz? Nasıl keşfettiler?
Tamamen tesadüf. Yoksa mümkün değil yani. O kadar güzel oteller var ki sıra bize gelmez hani ilk 20'ye girmek. Şöyle bir şey oldu. Bunu biz Alaçatı'nın
Sevgiler Esra. Esra da size kapçık gönderiyor sevgilerini. <laughs>
<laughs> Merhaba. Şöyle oldu. Bu başarıyı yurt dışına açılmamızın ilk çekirdeğini Alaçatı'nın lezzetli domatesi attı diyeyim ben size.
Aa,
Otelde kalan bir konuğumuz bir gece Bloody Mary istemiş çalışan arkadaşımızdan. Zeynep abla Bloody Mary nedir, nasıl yapılıyor? Tabii küçük otellerde böyle oluyor bu işler. İşte vodka, domates suyu, bakkala gittim, Zeynep abla domates suyu yokmuş. Dedim dolaptaki domatesleri sık süzgeçten geçir.
çok iyi.
Adam o kadar çok adam diyorum yani neyse işte müşteri, konuk her neyse ne deniyorsa heyecanlanıyorum şimdi hatırladıkça. O kadar beğenmiş ki 3 tane falan Bloody Mary içmiş o gece. Tabii mutfak kan revan içinde her tarafta. <laughs> Sonra bize bu olaydan birkaç hafta sonra Sunday Times'dan bir mesaj geldi. İşte size en hoş 20 otelden biri olarak seçtik. Fotoğraf istiyoruz diye. Ben de şaşırdım hani nasıl oldu bu iş. Ve de bütün mail adreslerimize mesaj attım. Böyle böyle. Oradan bir tane işte bu Bloody Mary içen şahısmış meğersem. Sunday Times'ın seyahat yazarıymış ve de hani incognito tanınmadan kendi seyahati için, kendi tatili.
İnanılır gibi değil.
Sunday Times'a çıkınca yok Condé Nast gördü, öteki gördü bilmem ne derken gerçekten herhalde 30 küsur bilmiyorum saymadım aslında bir saysam.
Müthiş.
Birçok dergide, gazetede, dergide, televizyonda değişik ülkelerde yer aldık. Güzel bir şey oldu. <laughs>
Herhalde samimiyet, şimdi size anlatırken fark ediyorum. Samimiyet ve gerçekten oraya ait olan değerlerin yaşatılması ve paylaşılması, hissettirilmesi. Bu olmuş Alaçatı'da. Yani işte oradaki o köy yaşamının doğallığı, o taş ev, sizin samimiyetiniz ve hani domatesi, çeşmenin. Geçenlerde kulaklarınızı çınlattık burada. Evet, Güzin Hanım var benim buradaki dostlarımdan biri. İşte vakti zamanında Politeknik'te okumaya gelmiş. İşte yarı zamanlı Fransa, yarı zamanlı Lübnan'da yaşıyor. Türkiye'yle biraz bağlantısı kopmuş ama o da sizi fark edenlerden. Ve neyi anlattı biliyor musunuz? Sizin lor peynirli kurabiyelerinizi yemiş. Hangi yıllarda geldi bilmiyorum, ne zaman yapıyordunuz ama onun tarifini de almış. Hala tadını unutamam, onlar gibi yapamam falan diyor. Yani bu da aslında <laughs> başarının en güzel kanıtı.
İşte psikolojinin lezzeti olan katkısı herhalde. Bizim burada yedikleri şeyleri çok beğeniyor. Evde aynı şey olmuyor diyor. Aslında aynı şey oluyor tabii de hani o ortamda yiyince başka tabii. <laughs>
Doğru, doğru. Sizin sevginiz, ilginiz, samimiyetinizle. Peki aslında bir yandan da sadece otel olarak bakmamak lazım ya da yemek olarak. Tabii ki lezzet de çok önemli bir yerin tanınmasında, turistik anlamda tanınmasında ama Alaçatı'da aslında tarih, spor, müzik, birçok anlamda tabii ki lezzet, yani müthiş bir yemek kültürü var ki Tasting Alaçatı'da da bunu yaşatmaya çalışıyoruz hep birlikte. Böyle bir kültür oluştu. Bu nasıl derlendi, toparlandı ve bir anda yaşam kültürü olarak ortaya çıktı?
Nereden diyeyim? Şöyle diyeyim, Alaçatı'da bence en önem verdiğimiz biz ilk işletmecilerin ve de birlikte yaşadığımız veya birlikte yaşadığımız Alaçatılı dostlarımızın saygı ve sevgiye dayalı bir yaşam kuruldu burada. Burada belki üç boyutta inceleyebiliriz. Birincisi, biz buradaki öncelikle insanlara ve Alaçatılı dostlarımıza sevgi ve saygı duyduk. İkincisi, doğamıza saygı duyduk, sevgi duyduk. Yani çok değerli bir doğamız var. İşte sörfünden, plajlarından, doğasından, sakızlarla, makiler, zeytinler yok yok. Doğamıza, çevremize çok büyük saygı ve sevgimiz vardı. Var. <laughs> Üçüncüsü de tabii çok değerli bir tarihi doku içindeyiz. Tarihi ve mimari bir doku içindeyiz. Biz buraya gelip de evleri restore etmeye başladığımızda, işte ilk oteli yaptığımız yıllarda burası sit alanı dahi değildi. Yani isteyen bu binaları yıkıp yerine başka bina yapabilirdi. 2005 yılında yanlış hatırlamıyorsam biz kurduğumuz Alaçatı Koruma Derneği, Alaçatı Turizm Derneği bu derneklerin çabalarıyla hatta sit kuruluna, Anıtlar Kurulu'na gidip Alaçatı'nın kentsel sit ilan edilmesi gerekli olduğunun PR'ını yaptık ve hakikaten 2005'te burası sit ilan edildi. Şimdi hani herkes yapamıyor.
Harika.
Dediğim gibi burada Alaçatı yaşam kültürünün özünde çevreye, bütün bu saydıklarımı kapsayan çevreye sevgi ve saygı var.
Harika.
Paradan çok daha önde gelen var için.
Evet. Yani surf biliniyor spor olarak ama aslında bisiklet de var değil mi? Birkaç farklı spor dalı da var yani yapılacak zaten hani surf ve diğer. Yani birazcık onlardan da bahsedelim mi? Nelere imkan veriyor Alaçatı bildiğimizin dışında?
Spor anlamında.
Evet. Evet.
<laughs> Şimdi tam benim böyle telime basıyorsunuz. Sörfün büyük abisi yelken. <laughs>
Evet, evet. Onu biliyorum.
Yelken sporu için de aslında Alaçatı çok uygun. Daha doğrusu şöyle çok uygun. Biraz fazla rüzgarlıyız. Alaçatı'da yelken yapmayı eğer öğrenirseniz, sanıyorum, bilmiyorum o kadarını, yani Ege'nin her yerinde diyebilirim ama dünyanın her yerinde hani yelken herhalde yapılabilir. Çünkü çok zorlayıcı havalar olabiliyor burada.
Hı hı.
Dediğin gibi bisiklet var. Tabii müthiş güzel doğa içinde yürüyüş yolları var. Geçenlerde buradan Zeytinlere yürüdük. Aşağı yukarı 12-13 kilometrelik bir yol sahilden. Hiç bilinmeyen, yürünmeyen bir yoldu. Çok çok güzel bir yol.
Evet.
Yürüyüş var. Yani var. Evet, yani <laughs> bisiklet tabii çok ciddi.
Ve zaten müthiş de bir tarih var. Yani İsmail Gezgin Hoca'yı da ben anmak istiyorum burada. İnanılmaz güzel kitapları var bölgenin tarihiyle ilgili.
Çok.
Lezzet zaten çok çok önemli mekanlar var.
Bunu yapan. Müthiş bir mozaik aslında. İyi ki böyle bir hayal kurdunuz ve bunları deneyimlememize sebebiyet verdiniz.
Teşekkür ederim.
Şahane. Sizin bir de şimdi birazcık girizgah yaptık. Yelken tutkunuz var. Ondan da bahsedelim mi? <laughs>
Şimdi yelken tutkum benim 10 yıl, 10-11 yıllık bir tutku aslında. Yeni gibi görünmekle birlikte çocukluğum benim İstanbul'da Caddebostan'da, Çifthavuzlar'da geçti. Dedem balığa meraklıydı, balıkçı teknesi vardı. Babam yelkene meraklıydı, minnacık bir yelkenlisi vardı. Ve de ben o yıllardan hani dümen tutmayı, ne bileyim işte teknenin karinası neresi, kota nedir, ıskarmoz nedir, ne bileyim sözcüklerin hepsini zaten hani bilerek büyüdüm. Sonra İzmir'e taşındık. İstanbul'daki deniz, yani Caddebostan tarafında denizin üstü çok canlı, çok hareketliydi. Tekneler, su kayağı yapanlar vesaire. İzmir Körfezi herhalde kirlenmiş olduğundan ne yazık ki o canlılık yoktu. Biz İzmir'e geldik, karşımızda kocaman deniz ama bir tane kayık bile yok.
Ama hiçbir şey yok. Doğru.
Böylece bizim yelken ve deniz hayatımız sona erdi. Bundan 10-12 yıl önce ben dedim ya bu yelken bu kadar çok seviyorum ben bunu ve bunca 50 yaşına kadar niye yapmıyorum yani yapabilir miyim acaba diye böyle bir niyetlendim.
Niye yapmıyor?
Akabinde babamı aradım. Eski yelkenci olarak almak istiyorum dedim. Babam 75 yaşında idi o arada. Şimdi 85-86 yaşında. Dedi ki çok, çok bak yani ben 50 yaşındayım, babam 75 yaşında.
Maşallah.
Çok iyi yaparsın dedi. İlk hani kızım delirdin mi bu yaşta yelken mi yapılır sen ne anlarsın yelkenden der değil mi normal bir baba. Çok iyi edersin dedi ama bil ki çok emek çok para ister dedi. Ben dedim çoluğum yok çocuğum yok. Kazanıyorum da Allah'a çok şükür. Enerjim de hazır yerindeyken ben dedim razıyım, hazırım. O zaman dedik biz birlikte annem, babam, kardeşim, ben bir tekne kiraladık ve bir hafta 10 gün kadar yelkene çıktık.
Ay ne kadar güzel.
Deneme seyri yaptık.
Harika.
Babam çok mutlu oldu. Ve o deneme seyrinin sonunda dedim ben bu işi galiba kıvırabilirim. Ve bir tekne aldım. Yani hep adım adım oldu. Her işi yaptığım gibi. Yani böyle birdenbire aşkı geldi. Hadi ben yarın yelkenli alıyorum ne güzel denecek bir şey değil. Yani hem maddi hem olarak <laughs> altından kalkıp kalkamayacağımı bilmiyordum.
Doğru.
Akabinde bir tane tekne aldım. Kullanılmış çok cici istediğim gibi bir tekne aldım. 12 metrelik 3 kabinli bir tekne. Kurs yapmaya başladım. Yelken kursu. Çünkü herkes soruyor işte ne o amatör denizci belgeni aldın mı? Onu giriyorsun, sınav alıveriyorsun. Herkese veriyorlar zaten. İş orada değil. Kurs çok Çok da yelken ve deniz kitabı okudum.
Değil tabii. Pratikte.
Ve de 10 yıldır da senenin 2-3 ayını teknede geçiriyorum. Ve de yani her fırsatta yelken açmak, motorla gitmek değil de her fırsatta yelken açmaya çalışıyorum. Yani hayatta en mutlu olduğum yer diyebilirim. Teknenin üstünde yelkenle.
Müthiş. Peki ne hissettiriyor size de böyle bir bağımlılık oldu, sürekli kaçıyorsunuz hani o denize? Nasıl bir haleti ruhiye? Ondan birazcık bahseder misiniz? Belki meraklı olanlar, cesaret etmek edemeyenler vardı, bir feyiz vermek.
Şöyle diyeyim. Yani tabii işte böyle bir şeyi tek başına başarıyor. Tek başıma derken hani kaptanlığını ben yapıyorum. Öyle bir tayfa kaptan vesaire gibi lükslerimiz yok zaten, hani istemiyoruz da anlayışımıza ters. Onun dışında hani bunu başarıyor olmanın dışında bana verdiği tek şey yalınlık, sadelik, doğayla baş başa olmak ve huzur. Yani ne giyim, kuş düşünüyorsunuz. Bir de tarz insanları görmüyorsunuz. Hep güzellik görüyorsunuz. Ne bileyim, o kadar güzel ki sahiller. Doğa, güzel şeyler ve sapsade bir hayat. Ya öyle biz gidip de
Aslında herhalde özümüz bu. Yani geçmiş yıllardaki o sadelik, basitlik hepimizin aslında gerçeği. Birazcık böyle güdülenerek şartlanmışlık, bu şehir hayatındaki işte önümüze sunulan şablonlar. Önce bir hoş geldi o plazalara girmek, elde laptop çantalarıyla dolaşmak, böyle havalı toplantılar ama bunun çok da bünyemize <laughs> uygun olmadığını anlayıp sonra kaçtık.
<laughs>
Ben biliyorum ki sizin dillere de ilginiz var. Yani Fransızca, İngilizce, İtalyanca böyle bir sürü bir dil konuşuyorsunuz. Yine eminim bir rahat durmuyorsunuzdur siz. Bir şeyler yapıyorsunuzdur. Son zamanlarda ilgilendiğiniz bir şey var mı? Böyle bizi şaşırtacaksınızdır yine biliyorum ama.
yani bir şey yapmaya çalışıyorum da becerebilir miyim, sonunu getirebilir miyim onu bilmiyorum.
Siz becerirsiniz. Niye becermiyorsunuz?
Şöyle, bir iki yıl önce teyzemi kaybettik. Anneannemle birlikte oturduğu evde bir koca bavul buldum.
Başınız.
Biliyordum öyle bir şeyler olduğunu ama bu kadar değerli bir hazine olduğunu bilmiyordum. Bir bavul dolusu mektup ve eski mektuplar, evraklar ve fotoğraflar çıktı. 1920'lerden başlıyor tahmin ederim.
Oo.
Yunanca yazılı tapu olduğunu zannettiğim bir takım belgelerle başlıyor.
Oo. Oo, hazine resmen.
Evet, hazine gibi. Bir de çok istiyordum çünkü ben bütün bu ne bileyim işte başardıysam, başardığım şeylerin çoğunu, şimdi yine nankörlük etmeyeyim, okullarda çok iyi okullarda okuma şansına ulaştım. Ancak hani annem, babam ve büyük büyük annem, büyük dedemlerin genlerini taşıyarak buralara geldiğimi hep düşünmüşümdür. İşte bu dillere merak olsun, yelken merakı olsun, hani her şeyi okumak, öğrenmek.
Bu bavulun içinden çıkan şeyler beni ailemin 100 yıllık tarihini, yani 1920'den başlayıp 2020'de mi? Ben şaşırdım. O kadar tarihlerle uğraşıyorum ki bu ara.
2020'yiz, evet. <laughs> Çünkü de anlayamadık 2020 <laughs> Nisan oldu ama yaşamadığımız için.
Oluyor. Araya 2020 daha kolay olacaktı. Yani 1920'den 2020'ye bu 100 yıllık 3 neslin bir öyküsünü fotoğraflar ve belgelerle yazmaya çalışıyorum. Yani edebi bir şey tabii ki değil. Yani böyle bir derleme gibi. Ben bundan çok önce kendim...
Harika.
Sonra inşallah Allah ömür verir de bitirirsem, hani annem babam da sağ, onları hani ben de bunu yaptım bak aile için diye onlara bir teşekkür gibi.
Harikasınız.
Becerebilirsem bu korona günü
Ne beceriyorsunuz? Alasını yaparsınız.
ya.
Alaçatı'da plogging yaptığımız gün konuştuğumuzu hatırlıyorum bunu.
Bahsetmiş miydim? Ya aslında ben kendimi yazayım falan diyordum. Böyle değişik hani bir kadın halimde neler yaptım diye. Sonra o bu 80 yıl daha geriye gitti.
Müthiş.
Becerebilirsem iyi olacak. Bakalım. Ama en azından süreçten çok büyük keyif alıyorum. Onları aile.
Bence şahane becerirsiniz. Zaten hani genlerden gelen biri olarak onları en çok hisseden hani ebeveyn olarak ya da ailenin bireyi olarak bence şahane yapacaksınızdır bunu.
İnşallah.
Peki ben sizi çok güçlü, aldığı kararların sonuna kadar arkasından giden, çok başarılı, tercih ettiği hayatı yaşayabilen hem cinsim olarak hep yaşamımda örnekliyorum. Siz ne kadar haberdarsınız değilsiniz bilmiyorum ama kulaklarınızda zaten yani sevenleriniz, dostlarınız Alaçatı'da sık sık kulakları çınlatılan başarılı bir iş kadınısınız.
Biraz.
Peki kadınlık yolculuğunuzda sizi en çok ivmeleyen nedir? Aldığınız kararlarda ya da yaşam enerjinizde, yaşam mottonuzda.
Yani şöyle, ben çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Çünkü gerek eğitim hayatımda gerek de iş hayatımda kadın olmanın bir dezavantajını hiç hissetmedim. Ya belki bir şeyler olmuştur da ben farkına varmamışımdır. Bu da olabilir. Dolayısıyla bu bir şans sanıyorum. Bulunduğum çevreden mi kaynaklandı, bulunduğum şirketten kaynaklanmış olabilir. Çalıştığım şirketten ve sonrasında da. Dolayısıyla ben bu soruyu hani kadınlık yolculuğunuzda değil de hani insanlık yolculuğunuzda beni en çok ivmeleyen şey ne oldu diye cevaplamak istiyorum. Herhalde bir şeyi birincisi tutkuyla sevmek, çok istemek ve de sonuçta gerçekleştirmek. Benim anneannem ve niye böyle bu aralar herhalde o mektuplarla çok meşgul olduğum için anneannemi dedem evlendikten sonra Fransızca öğrensin diye, bakar mısınız idealizme, 20 yaşındayken Dame de Sion Lisesi'ne yazdırmış. Anneannem 3 yıl Dame de Sion'da okumuş İstanbul'da ve Fransızca bilir. Ve hep bana çocukluğumdan beri Şimdi doğru mu söyleyeceğim bilmiyorum. Hani vouloir c'est pouvoir. Yani istemek yapmaktır derdi. Nedense onu öyle diline pelesenk etmiş.
Yaşam mottosu yapmış. Ne güzel.
Evet, yaşam mottosu. Belki ondan mı etkilendim bilmiyorum ama hakikaten de çok istemek, yani çok sevmek, çok istemek ve gerçekleştirmek sonucu olarak. Bir de tabii hani hep onun altını çizmeye çalış. Buyurun.
Kısacık böleceğim. Meşru Erce Yücekök. Herkes kendi şansını, herhalde sizin bir tanıdığınız bir eşin. Herkes kendi şansını yaratır Zeynep. Sen zekanla yaptın her şeyi diyorlar size.
Ben şimdi zekayı bilmiyorum ama ona benzer bir şey söyleyecektim. Zekayla değil tabii. Hani isteyince oluyor, çok sevince
Meşrure Yücekök. Pardon, okuyamadım hesabı, kusura bakmayın.
Mesure Yücek, evet, arkadaşımız. Şöyle, ben onu diyecektim. Hem oteli örnek vereyim. Hem taş oteli yaparken, hem yelken merakım, hem de şimdi bu becerebilirsem bunu naçizane kitap işinde. Bunlarda hep önce bir böyle bir aşka geliyorum. Tabii ki aşkla oluyor her şey. Sonra yaparım bunu ya diyorum, istiyorum. Ondan sonra inanılmaz bir kuluçka dönemine giriyorum. Hani demin hamilelik dedim ya, otelin 9 aylık hamileliği gibi. Şimdi ben bunu yapabilecek birikimim var mı? Benim bunu yapabilecek yeteneğim var mı? Yelken de benim kolum, bu küçücük bilekler bu işi yapabilir mi? Ne bileyim, ya bunu akıl süzgecinden, yani mantık süzgecinden diyeyim, akıl değil de böyle bir planlama sürecinden geçiyorum. O da herhalde iş kadınının verdiği bir şey. Hani herkes öyle diyor. Ah, kadın sıkıldı, iş hayatını bıraktı, Alaçatı'da otel yaptı. Hiç öyle olmadı.
Öyle değil.
Ne Xanax'lar içtik, neydi o bir şey, lustral miydi verdiler. Yani neler içmedik hani iş hayatını bırakırken ve bıraktıktan sonra yeni hayatı başlarken.
Doğru. Doğru. Doğru.
Onu da altını özellikle çizmek istiyorum. Sadece vouloir, c'est pour voir değil.
Olmuyor tabii ki.
<laughs>
Tabii ki. Yani sonuçta hani daha derin düşünürsek hepimizin bir ruh tekamülü için buradayız.
Prosesi diyor.
Yanılıyoruz, başarıyoruz, çuvallıyoruz. Hani bu böyle gidiyor ama önemli olan bir yaşam mottosu geliştirmek ve bence her şeyin ötesinde kendi tasarladığın hayatı yaşayabilmek ki bu bence en büyük başarı hayatta. Çok çok teşekkür ediyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim.
İçinde olduğumuz duruma ya da yaza ya da başka durumlara ilişkin vereceğiniz bir mesaj var mı?
Zaten hep söyledim yani sevmek, saymak, yani o saygı biraz son zamanlarda özellikle Alaçatı'da yitirir gibi olduğumuz bir unsur olduğu için onun altını çizmek istiyorum. Sevgi, saygı ve birazcık da akıl ve mantık süzgecinden geçirerek insanların hem beldelerini hem kendi hayatlarını olduğu gibi planlamalarını diliyorum.
İçinde olduğumuz dönem zaten biraz da buna vesile oldu gibi aslında. Herkes bir durup düşündü. Hayatta böyle molalara ihtiyaç var. Belki veremiyorduk normal akışta ama içinde olduğumuz zorlu, hem zorlu hem de aslında karantinaya çekildiğimiz günlerde hepimiz bence şapkamızı önümüze koyduk, düşündük. Eminim sonrasında her şey çok daha güzel olacaktır. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız. Çok öpüyorum sizi. Görüşmek üzere en kısa zamanda. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.